Bir adam vardı. Her sabah ellerini açar. Allah'ım bana rızık ver, diye dua ederdi. Ama ilginçtir. Kapısını hiç açmazdı. Sokağa çıkmaz, kimseyle konuşmaz. Bir adım bile atmazdı. Günler geçti. Dualar arttı. Ama rızık gelmedi. Bir gece, kalbi sıkışmış halde uykuya daldı. Ve gönlüne bir ses dokundu. Ey kulum! Ben sana rızkı gönderdim. Ama sen kapıyı kilitledin. Adam irkildi. Sabah oldu. İlk defa kapıyı açtı. Sokağa çıktı. Bir selam verdi, bir adım attı. O gün küçük bir iş buldu. Az kazandı ama helaldi. Ve o az, ona yetti. Günler sonra şöyle dedi. Meğer ben rızkın yolunu değil, sadece sonucunu istemişim. İşte burada büyük bir hakikat var. Dua etmek, kapıyı çalmaktır. Ama gayret, kapıyı açmaktır. Allah verir. Ama yürüyene verir. Arayana verir. Sabredene verir. Teslimiyet. Ben yatayım, Allah versin, demek değildir. Teslimiyet. Elimden geleni yapayım. Sonunu Allah'a bırakayım, demektir. Belki sen de bugün diyorsun ki, ben dua ediyorum ama olmuyor. Bir dur ve sor kendine. Kapıyı çaldın. Peki açtın mı? Bir adım attın mı? Bir niyet koydun mu? Bir gayret ekledin mi duana? Unutma. Dua gökten iner. Ama rızık yoldadır. Kıssadan hisse. Allah'tan iste. Ama kapıyı açık bırak.